Merhaba sevgili çocuklarım. Şimdi sizlerle beraber bir fen etkinliği yapacağız. Bu etkinlik için bakın grafon kağıtlarım var rengarenk, bir bakalım. Pembe, turuncu, mavi, yeşil, kahverengi ve mor. Şimdi bakalım kaç rengimiz oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı rengim var. Bunlardan beş tanesini seçeceğim. Çünkü bakın beş su dolu bardağım var. Biraz sonra bu grafon kağıtlarının e, suya rengini nasıl verdiğini gözlemleyeceğiz. Tamam mı? Grafon kağıtlarımızı suya koyacağız. Acaba rengi suya geçecek mi? Rengini bırakacak mı? Bırakmayacak mı? Bunu gözlemleyeceğiz. Acaba hangi nesneler suya değdiği zaman e, rengini suya bırakır? Hı? Mesela kalemimi seçelim. Bu kalemimin lacivert kapağı sizce suya rengi geçer mi? Bir tane atalım bakalım. Bakın attım. Çubuğum da benim karıştırma çubuğum olsun. Evet, suyun içinde şu an. Rengi suya geçmiyor. O yüzden çıkardım. Böyle deneyebiliriz evimizde. Acaba hangi nesnelerin rengi suya geçiyor ve geçmiyor? Böyle bir gruplama çalışması yapabiliriz. Şimdi ben öncelikle size su dolu bardaklarımı şöyle dizmek istiyorum. Beni güzelce, rahatça görebilin diye. Evet. beş bardağımı dizdim. Şimdi hangi renkten başlayalım? Grafon kağıtlarımdan bir parça seçeceğim. İçlerine atacağım ve karıştıracağım. Bakalım sularımız renkli sulara dönüşebilecek mi? İlk olarak pembe grafon kağıdıyla başlamak istiyorum. Şöyle parçalara böleceğim grafon kağıtlarımı, tamam mı? İki parça bana yeter diye düşünüyorum. İlk bardağımızdan başlayalım. İlk olarak pembe su oluşturacağız. Ve grafon kağıdımı suyun içine bıraktım. Bu arada o biraz zamana ihtiyacımız var. O yüzden ben diğer renklerime geçiyorum. İkinci rengimiz mavi olsun. Evet. Kesiyorum. Şöyle parçalara ayırıyorum. İkinci rengimiz de mavi. Evet. Üçüncü rengimiz yeşil. Kesiyorum bunu da. Ve biraz daha yeşil koyabilirim. O sanki biraz az oldu. Yeşili de koydum. Moru seçtim. Dördüncü renk olarak.
Evet. Mor grafon kağıdımı da suyumun içine batırıyorum. Hmm, ve son olarak kahverengiyi seçiyorum. Koyu bir renk seçmek istedim. Şimdi evet, kahverengiyi de suyumun içine bıraktım. Şimdi acaba ne kadar sürede bu grafon kağıtları rengini suya verecek? Bir kendime çubuk seçmek istiyorum. Şu fırçamı kullanabilirim, değil mi? Bakalım. Hmm, görüyor musunuz? Pembe renkli çok güzel bir su oldu. İkinci rengimiz maviydi değil mi? Hokus pokus. Harika, çok canlı. Şöyle aşağıya doğru itiyorum sizin için. Daha rahat görebilin diye. Ve yeşil suyumuz hop karıştırdım ve şöyle bastırdım. Yeşil su ve son olarak mor renkli suyumuz. Çok güzel görünüyor değil mi? Ve de kahverengi. Biraz koyu oldu. Daha az da koyabilirmişiz grafon kağıtlarımızı. Şimdi acaba bu renkli sularla neler yapabiliriz? Biraz fikir üretelim, tamam mı? Plastik bardağa koyup buzlukta dondurabilirsiniz. Sonra o renkli suları beyaz bir kağıdın veya örtünün üzerinde erimeye bırakabilirsiniz. Eridikçe ne olacak? Rengi kumaşa geçecek, değil mi? Başka neler yapabiliriz bu renkli sularla? Hı? Ee, bu çalışmayı yaparken makas kullanacağımız için lütfen dikkat edelim. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Şimdi renkli sularımızla neler yapacağımızı düşünme zamanı. Tamam mı? Bir de evinizde başka deneyin bakalım. Sebze kabukları olabilir, sebze olabilir, meyve olabilir, bir sürü şey olabilir. Hepsini suyla buluşturalım. Bakalım hangilerinin rengi suya geçiyor. Tamam mı? Bir de şöyle son olarak çıkarayım bakalım size. Pembenin rengi suya geçmiş ama tamamen bakın hala pembe. Demek ki hala içinde boya var. Hmm, karışmaya devam etsin. Hadi bakalım şimdi deneme sırası sizde. Renkli sular oluşturun. Hangi renkler alacağınızı da kendiniz karar verin, tamam mı? Hoşça kalın. Görüşürüz.